Oya Sanatı YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yine çok güzel bir model yapacağız. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Hem çok şık hem de çok güzel bir model. Yapmanızı tavsiye ederim. Dilerseniz oyamızın yapımına başlayalım. Öncelikle arkadaşlar burada bir tane orta boy örümcek yapalım. Daha sonra tığımızın üzerine iki kez dolayalım. bir, iki, üçüncü zürafaya batıp iki, iki, ikiden çıkalım. üç tane zincir çekelim. bir, iki, üç. Tığımızın üzerine bir kez dolayarak yapmış olduğumuz trabzanın içerisine batıp ikiden çıkalım. Tığımızın üzerinde arkadaşlar iki tane ipimiz kaldı. Tekrardan tığımızın üzerine bir kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp ikiden çıkalım. Tığımızın üzerinde üç ipimiz kaldı. Tekrardan bir kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp ikiden çıkalım. Tığımızın üzerinde dört tane ipimiz kaldı arkadaşlar. Bir kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp ikiden çıkalım. beş ipimiz kaldı. Bir kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp ikiden çıkalım. Bir kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp ikiden çıkalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ipimiz olacak burada arkadaşlar. Tığımızın üzerine bir kez dolayalım. Hepsini bir toplayarak çıkalım. on tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oyamızı döndürerek burada arkadaşlar zincir çekmiştik. Buradaki yuvanın içine batıp Kapatalım. Bir zincir çekelim. Oyamızı tekrar döndürerek tığımızın üzerine ip almadan yapmış olduğumuz yuvanın içerisine bir tane sık iğne yapalım. Sık iğnelerimizi çok sıkmayalım ki arkadaşlar, üst modelinde zorlanmayalım. Bu battığımızı bir sayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp ikinci sık iğnemizi de yapalım. Burada arkadaşlar on beş tane sık iğnemiz olacak. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunları biraz sıkıştıralım. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane sık iğnemizi yaptık. Daha sonra orta boylarda bir tane daha örümcek yapalım. Tığımızın üzerine dolamadan bir, iki, üçüncü zürafaya batıp kapatalım. Bir tane örümcek yapalım. Tığımızın üzerine iki kez dolayalım. bir, iki, üçüncü zürafaya batıp iki, iki, ikiden çıkalım. üç zincir çekelim. Tığımızın üzerine bir kez dolayarak yapmış olduğumuz trabzanın içerisine batıp ikiden çıkalım. Tığımızın üzerinde iki ipimiz kaldı. Bir kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp ikiden çıkalım. Tığımızın üzerinde üç ipimiz kaldı. Bir kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp ikiden çıkalım. Bir kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp ikiden çıkalım. Bir kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp ikiden çıkalım. Bir kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp ikiden çıkalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir kez dolayarak hepsinden bir çıkalım. on tane zincir çekelim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oyamızı döndürerek burada arkadaşlar bir tane yuva var. O yuvanın içerisine batıp kapatalım. Bir zincir çekelim. Oyamızı tekrar döndürerek yapmış olduğumuz yuvanın içerisine sık iğne yapalım. Bu yapmış olduğumuz sık iğneyi arkadaşlar bir sayarak on beş tane sık iğne yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Tekrar bir tane örümcek yapalım. bir, iki, üçüncü zürafaya batıp kapatalım. Sökülmesin diye iki tane zincir çekelim arkadaşlar. Oyamızın alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi dilerseniz üst modelimize geçelim. Burada arkadaşlar pırpır yapacağız. Tığımızın üzerine bir kez dolayalım. En başta yapmış olduğumuz sık iğnenin tepesine batıp iki, ikiden çıkalım. beş zincir çekelim. üç, dört, beş. Yapmış olduğumuz trabzanın arasına batıp kapatalım. Tığımızın üzerine bir kez dolayalım. Bir sık iğneyi atlayıp ikinci sık iğnenin tepesine batalım. iki, ikiden çıkalım arkadaşlar. beş zincir çekelim. üç, dört, beş. Tığımızın üzerine dolamadan trabzanın içerisine batıp kapatalım. Bir kez dolayalım. bir, ikinci sık iğnenin tepesine batıp iki, ikiden çıkalım. beş zincir çekelim. üç, dört, beş. Tığımızın üzerine dolamadan trabzanın arasına batıp kapatalım. Bir kez dolayalım. bir, ikinci sık iğnenin tepesine batıp iki, ikiden çıkalım. beş zincir çekelim. beş. Tığımızın üzerine dolamadan trabzanın arasındaki boşluğa batıp kapatalım. Bir kez dolayalım. bir, ikinci sık iğnenin tepesine batıp iki, ikiden çıkalım. beş zincir çekelim. üç, dört, beş. Tığımızın üzerine dolamadan şurada arkadaşlar yapmış olduğumuz trabzanın arasına batıp kapatalım. Bir dolayalım. Birinci değil, ikinci sık iğnemizin arkadaşlar tepesine batıp iki, ikiden çıkalım. beş zincir çekelim. üç, dört, beş. Trabzanın arasındaki yuvaya batıp kapatalım. Bir dolayalım. Bir değil, ikinci sık iğnenin tepesine batıp iki, ikiden çıkalım. beş zincir çekelim. üç, dört, beş. Trabzanın arasındaki yuvaya batıp kapatalım. Bir dolayalım. En sonda arkadaşlar iki tane sık iğnemiz kaldı. Bir taneyi atlayıp ikinci sık iğnemizin tepesine batıp iki, ikiden çıkalım. beş zincir çekelim. dört, beş. Trabzanın arasındaki boşluğa batıp kapatalım. Burada arkadaşlar sayalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane pipiriğimiz oldu. Bir sonrakinde yapalım arkadaşlar. Tığımızın üzerine bir kez dolayalım. En başta yapmış olduğumuz sık iğnenin tepesine batıp iki, ikiden çıkalım. beş zincir çekelim. üç, dört, beş. Trabzanın arasındaki yuvaya batıp kapatalım. Bir dolayalım. Birinci değil, ikinci sık iğnenin tepesine batıp iki, ikiden çıkalım. beş zincir çekelim. beş. Yapmış olduğumuz trabzanın arasındaki boşluğa batıp kapatalım. Burada da arkadaşlar sekiz tane pipiriğimiz olacak. beş zincir çekelim. üç, dört, beş. Trabzanın arasındaki boşluğa batıp kapatalım. Oyamız çok güzel bir oya arkadaşlar. Yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Bir dolayalım. Birinci değil, ikinci sık iğnemizin tepesine batıp iki iki çıkalım. beş zincir çekelim. beş. Trabzanın arasındaki boşluğa batıp kapatalım. Bir dolayalım. Birinci değil, ikinci sık iğnenin tepesine batıp iki, iki çıkalım. beş zincir çekelim. dört, beş. Hemen boşluğa batıp kapatalım. Bir dolayalım. Bir sık iğneyi atlayıp ikinci sık iğneye batalım arkadaşlar. üç, dört, beş. Son bir tane daha yapalım. beş zincir çekelim. Aradaki yuvaya batıp kapatalım. Bunu da bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Oyamız şahane bir model. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın.